Hiç iyi değilim. Nazar var üstümde. Kim yaptı bu kötülüğü sana?
Nazar neredesin? Elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Huzura kavuşmanı istiyorum.
Her şeyi duyabilecek, her şeyi görebileceksiniz. Fakat engel olamayacaksınız.
Bize bir nefes, bir kalp atışı daha lütfeden yalnızca Allah. Bütün iyilikler ve güzellikler Allah'tan. Bütün kötülüklerse nefis ve şeytandandır.
Ben öldüm. O yaptı. Benim yüzümden. Senin de sonun benim gibi olacak.